Sessiz dedim.
Selamünaleyküm aslanlar. Nasılsınız ya baba? Bugün sizlerle beraber Discord sunucularını trollek. <laughs> Ama harbi sağlam şeyler dönecek içeride. Bayağıdır da girmiyordum. Hani harbi diyorum ben Dark Paradise'dır, Şanara'dır. Buraları özledim. Güzel ortamlar var yani burada. Takılıyorduk zamanında. Şimdi bugün de burayı trollek. Bak mesela burada bizi kim alabilir Asya sohbet ediyor. Bunlar niye sohbet ediyor kardeş? Ben ne diyorum ama? O zaman yavaştan başlayalım. Eskiden bayağı bir yapardık ne Müslüman. Adana şivesi yapsak mı lan bu videoda? Harbi diyorum var ya, olabilir ha, gidebilir.
Ay emojiye bak. Amol amol.
Alo merhabalar.
Çıkacağım dışarı.
Hı, nereye çıkıyorsun?
Dışarı çıkmam lazım ya, işim var.
Selamünaleyküm.
Git o zaman ananı avradını sikerim ha Emre.
Abla niye küfür ediyorsun?
Senin olsun hapise sikebilirsin.
Of. Beni de sikebilir misiniz ya?
Hı hı.
Ne olur lan?
Girme araya. Sos mu yapıyoruz burada orospu çocuk?
Çıkayım mı?
Kalkmış yarramla seninle konuşmak istemiyorum.
Sen ne biçim konuşuyorsun lan? Ana sonra. Sonra ben sana bir şey soracağım ben. Şu yukarıdaki Eylül yetkili mi?
Evet.
Ya o sabahtan beri değişik değişik sesler çıkarıyor odada. Biz de anlamadık. Bir ahlıyor bir vahlıyor. Ben anlamadım nasıl bir ortama düştük böyle. Demin odaya gittim. Baktım biri havlıyor. Erkek de havlıyor.
Ben olacağım ama.
Bir dakika dur gideyim odaya.
Değişik bir ortam vardı. Cabbar. Cabbar nasılsın Cabbar? Cabbar kurban.
Buradayım kurban buradayım.
Nasılsın Cabbar? Benim ben Zahit Ağa tanıdın. Gitmeyin lan. Beni tek bırakmayın.
Bize bol bol malzeme getirdi. O karı neredeydi lan? Sude miydi onun ismi? Neydi?
Ne getirdi size o?
Ananın amını.
Bana bir daha küfür ederseniz var ya üçünüzü de sikerim burada benim.
Kafana sıkarım orospu çocuk.
Durumlar nasıl abi? Manita kovalıyor musun?
He kovalıyoruz amına.
Nasıl var mı abi peki? Düşen var mı buralarda?
Buradan düşen yok oğlum lan buradan.
Ha sen gerçek hayatta kovalıyorsun. O da iyi abi ya. O da güzel gidiyor.
Ya oğlum ya ben ha, ben her yerde kovalıyorum.
E, hızlısın abim benim yani. Senin de ismini az duymadık namusuma. Bu publiclerde söylüyorlar. Senin ismin her zaman geçiyor.
Eyvallah eyvallah.
Efendim abi?
Ha, senin her zaman ismin geçiyor ya.
İyi mi geçiyor abi, kötü mü geçiyor?
Valla her türlü geçiyor ya. Diyor geçen keleş çıkarttı bizim evden.
Ör. Abi bize de manita lazım da kardeşine bir şeyler ayarlayamaz mısın ya?
Vallahi ciğerim bende de yok ki amına.
Alo merhabalar.
Merhaba.
Ne oldu lan? Melisa?
Hı hı.
O şey senin arkadaşın ya. Yiğit miydi ismi az önceki?
Evet niye?
Aha, Yiğit bizim arkadaş ya. Bize bayağıdır sohbet muhabbet ederiz kendisiyle de. Arada öyle tanımamazlıktan geliyor. Geçenlerde bir biraz sohbet muhabbet ettik. O çocuğa fazla şey yapma. Ya aranızda bir ilişki var mı sizin?
Neden yap?
Ya aranızda bir ilişki varsa İbrahim abi daha iyi biliyor. İbrahim abi o Yiğit konusunda pek ileri geri şey yapıyorlardı en son.
Beni katma abicim araya.
Çocuğun abi arka geniş diyorlardı yani.
O ne demek? Nasıl geniş?
Kaportası geniş.
O ne demek?
Kime?
Nasıl geniş derken?
Kaportası yani kaporta büyük.
Ercan.
Kaporta büyük ne demek kanka, ben Türk
Ercan ısırırım ha, düzgün konuş yarra.
Yani- Ahmet senin kafanı keserim lan. Oğlum öldürürüm lan. Amına koyayım.
Ahmet
Betakan.
Raconsal abi, raconsal abi.
Tamam dedim.
Alo İbrahim abi beni çağır. Efendim abi. Kim beni çağırıyor abi? Ben anlamadım.
Olur.
Melis Hanım buyurun.
Kaport derken.
Yani kaporta derken şöyle. Yiğit'i biz uzun zamandır burada tanıyoruz. Kendisi benim de İbrahim abinin de arkadaşı olur. İbrahim abi benim abimdir. Öz abimdir. Yiğit'te şöyle problem var. Yani Yiğit nasıl söyleyeyim, zamanında İbrahim abiye de iyi davranıyordu. Sonra biz o çocuğu aramızdan kovduk. Sonra bana yanaştı. Ben de yolladım. Çünkü çocuğun isteği farklı şeyler. Yani geçmiş bana gelmiş diyor ki işte diyor Sercan aynanın karşısına geçip götüne şaplak atarken bana video atar mısın? Ben buna niye böyle bir şey atayım?
Yiğit öyle bir şey yapmaz.
Hayır, öyle
Abi harbi diyorum ama öyle söyledi. Ben ne yapayım abi, üstü kapalı daha nasıl konuşayım?
Öyle söyle, üstü kapalı konuş.
E sen anlat abi çocuğu. Siz sen çocukla cinsel ilişkiye girmedin mi abi?
Aa.
Ne oluyor oğlum burada? Siz ne anlatıyorsunuz?
Abi Yiğit İbrahim abinin götüne girdi.
Oğlum ne diyor bu?
Girmedim abi, yalan mı söyle?
Sercan sikerim belanı.
Ama.
Ben Melisa'yı da anlamadım. Niye her şeyin sonunda ah getiriyor? Melisa demin bir şey söylüyor diyor ki. Ha oldu mu? Ha, yok bilmem ne oldu mu? Ha. Niye böyle konuşuyoruz biz bu odada?
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Abla ben anlamadım bu Yiğit.
Sercan, Viagra falan mı attın oğlum iki tane arada?
Ama İbrahim abinin de şimdi kaporta fenadır.
Atayım mı Melisa?
Evet lütfen.
Arkadaş çekti.
<laughs> Ne oluyor?
Ya oğlum sen benim D M'deki kaport...
Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Uzay benim bacımdır. Dağıtın odayı.
Raconsal hocam sen misin lan?
Dağıtın lan odayı.
Ar
Ananı bacını sikeyim yere tanıdım.
Merhaba.
Lan Sercan bak seni bir daha buralarda görmeyeceğim, bu bir.
Bak Arda.
Efendim.
Bak biz buraya bir şey yapmaya gelmedik. Biz buraya sohbet etmeye geldik kardeşim. Biz insanlarla burada sohbet muhabbet ediyoruz. Benim akli dengem yerinde değil. Bunda haklısın. Bunda sonuna kadar haklısın. Ama ben de sonuç olarak buraya kafa dağıtmaya geldim. Tantunici Hasan bu Discord'a girebiliyorsa benim buraya her türlü girebilme hakkım vardır.
Ama iki buçuk tane şar- şartım var bak. Bunları sana sayıyorum yavaş bir şekilde.
Evet.
Sana bir şiir okuyacağım.
Tamam.
Sercan Bey. Herkes duysun. O benim karım. O gitti ben kaldım yarım. Ben Sercan Beysiz ne yaparım? Hasret vurdu başa. Söyle sevgin kaça. Gel tekrardan dönelim başa. Hastayım sana Sercan Paşa. Bitti lan. Bitti bu ilk dönemleri. Kalmadı eski ilk dönemleri. Sen seviyorsan beni ben de ülkücü. Bu gözler sadece senin gözlerine gözcü.
Senin var ya harbi götüne yarrağımı sokarım bu gece. Arkada hurdacı göçü. Dayı bir sus amına koy. Alper sesin çıkmazsın lan.
İyiyim dostum, sen ne yapıyorsun? Bana bağırıyor ama.
Alper sus lan. Mert, Alper ikinizi de döverim lan çakallar. Kulağınızı çekerim lan sizin.
Oğlum bekle bekle dur.
Lan kim kimden yemez lan amına koyayım Alper. Karı gördüm burada götün başına ayrı mı oynuyor oğlum sen? He? He çakal konuşmayın lan.
Sercan harbi var ya.
Oğlum Saran'ın yanında kızın yanında böyle ileri geri konuşma arayı dersin ha. Alper, Mert oğlum kendinize gelin lan, icap etmez oğlum. Kız oğlum alt tarafı yarın öbür gün bir daha gelir bir daha gider oğlum. Alper yerden yere vururum lan seni amına koy. <laughs> Ne oluyor?
Gittim on ikide motor yıkamaya amına koyayım.
Kanka motor ne var sende?
Söve söve gittim eve.
Saçımı yapıyorum direkt bozuluyor.
Kanka motor ne var sende Yusuf? Kimse? Alo. Motor ne var arkadaşlar? Ben de motor alacağım da bilgi alacaktım ya. Alo. Herhalde internetim gitti ya. Yoksa insanlar niye beni umursamaz?
Bir şey soracaktım da acaba burada mısınız?
Buradayım.
Ya ben şimdi şöyle manitamla aynı evde yaşıyorum. Şimdi bir kız olarak sen daha iyi bilirsin diye sana geldim. Yan odada o onun bilgisayarı var. Benim kendi şahsi odamda da benim bilgisayarım falan filan kurulu. O kaç gündür odasının kapısını kilitlemiş. Ne yüz veriyor, ne bir şey söylüyor, ne konuşuyor. Ve ayrı ayrı Discord'larda takılıyoruz. Şöyle düşün, ben X'te konuşuyorsam insanlarla o A'da konuşuyor. Nasıl yapabiliriz bunu yani? Gidip kapıyı mı kırayım içeride?
Yani bak kapının o anahtarını götür, sakla falan. Şüphelendiğin an odaya gir. İşte ne yapıyorsa. Dinle onu. Ne bileyim ben amına.
Şimdi çağırsam gelir mi ki buraya bilmiyorum ki. Yani sen e, anahtar al diyorsun, kapıyı kırma diyorsun, doğru mu?
Ayrılamam, ben olsam ayrılırdım direkt.
Harbi mi diyorsun? Ama işte odadan çıkmıyor ki, kapıyı kilitlemiş.
Yani aynı evde yaşıyorsun falan.
Dış kapının anahtarı var onda. Kaç gündür mesela dışarıdan yemek söylüyorum. Benim geliyor ilk önce odamın kapısını kilitliyor. Kendi yemeğini alıyor. Benimkini kapının önüne koyuyor. İt köpek muamelesi görüyoruz evde. Ben vallahi bunu komaya sokarım.
O zaman şey, o zaman ayrıl yani kanka.
Bak içeriden de bana sesleniyor. Oğlum, oğlum gelirsem öldürürüm seni bak. Oraya gelirsem namusuma var ya iyi şeyler olmaz.
Lan Sercan ne anlatıyorsun?
Beyler selamünaleyküm diyorum.
Berat'ı da şimdi var ya götünden sikerim. Kapatın lan.
Beyler
Çıkın lan odadan. İrem bundan sonra benim bacım, çıkın lan odadan.
Selamünaleyküm.
Lan raconsal.